Selamlar, ben Safiye, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aşırı işsiz bir velet olduğumdan dolayı XD tuberlere anime kızlarının gerçek olup olmadığını soracağım. Bakalım ne diyecekler. Bu arada arkadaşlar ne zaman 2 saat uğraşıp bir video yapsam hiç izlenmiyor. Fakat böyle videolar çekince aşırı fazla izleniyor. Her neyse, umarım videomu seversiniz ve videom izlenir.
Orospu olsa beğenirsiniz.
Her neyse, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak Zera ile başlıyorum. Zera'yı çoğunuz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir içerik için sorduğumu söyleyip soruyu soruyorum. Ve Zera da gerçek olduğunu söyleyip sıkıntılı bir gif attı. Umarım hapse girmeyiz. Ve birbirimize karşılıklı dans eden Mükrem'ini attık. Sıradaki kurbanımız Tuana. Bu arada fark ettiyseniz soruyu sorarken onlara atacağım videoyu izlemelerini de söylüyorum. Yani beleşten izlenme, anladınız siz. Evet, Tuana'yı da işsiz olduğumu belirterek sordum. Ve o da tabii ki de anime kızlarının olduğunu söyledi çünkü var. İzlenmemizi de alıp gidiyoruz. Tuana da şu anda videoyu bekliyormuş. Şimdi de bir diğer kurbanımıza geçelim. Bu arada videoyu çekerken aşırı fazla zorluklar yaşadığım için ekran tam net değil. Kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Valerius'a da sordum fakat henüz cevap vermedi. O zaman kadar biz de Deniz'e yani Helpy'ye yazalım. Gördüğünüz üzere Deniz'e de sorduk ve Deniz hiç utanmıyor musun bunu sokarken dedi. Ciddi sokarken dedi. Neyse, utanıyorum dedim çünkü Deniz diyor ki gerçek olmasalar animeler nasıl çekilecek? Yani üst düzeyde bir zeka. Gördüğünüz üzere konuşmalarımız bu şekilde zaten. Bir tane tanıdığını söylüyor ve ona soruyorum. Bakalım kim bu anime kızı? Bu arada videoda benim bacım rahat bırakmadığı için üstte durup durup onun mesajlarını görebilirsiniz. Zaten ne yazdığı gözükmüyor da. Deniz o anime kızının Valerius olduğunu söyledi. Siz de öğrenmiş oldunuz Valerius'un aslında bir anime kızı olduğunu, oh my god. Sonra Deniz'e Valerius'a yazdığımı fakat hala cevap vermediğini söyledim. O da dışarıda olduğunu söylüyor bana. Utanmasa çocuğun TC'sini verecek, edep bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konuşmalarımız bu şekildeydi. Burada Deniz bir yazım hatası yapıyor ve <laughs> ben onunla yine dalga geçiyorum. Zaten benim yazdığım şeyden neyle dalga geçtiğimi anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi yine bir izlenme kazanıyoruz yani. İzlerim diyor da. Konuştuklarımızı çok yavaş geçtiğim için birazcık hızlandırdım buraları. Okuyamıyorsanız durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Görkem bize geri dönüş yapmış. Bu yüzden Görkem'in yazdıklarına bakacağız. Bakalım gerçek mi diyor. Evet, gördüğünüz gibi tabii ki de Görkem de gerçek olduğunu söylüyor. Ben de ona sağ ol diyorum. Evet arkadaşlar, sırada çoğunuzun tanıdığı Eymen XD var. Acaba o ne diyecek, izleyip görelim. Eymen'e soruyoruz ve o gerçek olmadığını söylüyor. Ondan sonra çok sağ ol diyorum ama görüldü diyorum maalesef.
Bela sereme
Neyse arkadaşlar, yine de relax olalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, Yasmin'i de çoğunuz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kendisi kreatör. Ve Yasmin maalesef ki gerçek değil diyor. Maalesef. Öyle gördüğünüz gibi rica diyor falan. Şimdi ise Yağmur'a soruyorum. Yağmur'u zaten Uzumaki ekibinden tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, çok şükür Yağmur da gerçek olduğunu söylüyor. Ona sağ ol diyorum ve bitiyor. Bitiyor derken daha video bitmiyor bu arada. Evet arkadaşlar, son olarak Hasan'a soruyoruz. Aslında o kadar ünlü değil de yani Zenci Safiye ile arkadaş olduğu için ona soruyorum, yoksa kimse ona sormaz yani. Bakın arkadaşlar, bir de o güvendiğiniz XD Tuber'ın dediklerine bakın arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, videom buraya kadardı. Uzatmadan videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda da XD TUBERLERE anime kızlarının gerçek olup olmadığını sordum. Ve bence anime kızları gerçek tabii ki arkadaşlar. Videodaki XD tuberleri de yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Çıtır çıtır yediler o insanları aynen aynen. Biz kötüyüz aynen.